Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği, yüz otuz yedi kişinin ise yaralandığı yangın faciasının ikinci duruşması yirmi iki Eylül'de Bolu Sosyal Bilimler Lisesi Spor Salonu'nda görülmüştü. Mahkemeye yirmisi tutuklu otuz iki sanık, müştekiler ve taraf avukatları katıldığı sanıklar davaya birleşen iddianameyle dahil olan dört müşteki için savunmalarını yaptı. Duruşmada celse arasında gelen belgelere ilişkin müşteki avukatları beyanları alındıktan sonra tanık beyanlarına geçildi. Ardından mahkeme heyeti ara kararlarını açıkladı. Sanık avukatları esas hakkındaki mütalaya karşı süre talep ederken haklarında tutuklama talebi bulunan tutuksuz sanıklardan Doğan Aydın beraatini, Kübra Demir, Ece Kayacan ve Mehmet Salun ise tutuklama taleplerinin reddini istedi. Ara kararını açıklayan mahkeme heyeti esas hakkındaki mütalaya karşı süre verilmesine, tutuklu sanıkların tutukluluk halinin devamına, Mehmet Salun'un tutuklanmasına, tutuksuz sanıklar hakkında uygulanan adli kontrol tedbirlerinin sürdürülmesine hükmederek duruşmayı erteledi. yirmi iki Eylül'de Bolu Sosyal Bilimler Lisesi spor salonunda görülen ikinci duruşmanın ardından mahkemeye heyeti ara kararını verirken yirmi yedi Ekim tarihine davayı erteledi. Grand Kartal Otel'de yakınlarını kaybeden aileler ise davanın görüleceği Bolu Sosyal Bilimler Lisesi'ne akın etti.
Gel yenge.
Anne ilaçlarını içmedin anne, lütfen.
Yenge. Gel biraz ilaçlarını iç. İğneni yaptır ondan sonra. Çamura girme.
Şu yazıyı Yargılanmalarını istiyoruz.
Canımız yanıyor.
Canımı
E, adaletin tecelli edeceğini, e, bunun e, bizlere biraz bir nebze de olsa yüreğimize su serpeceğine inanıyoruz.
Evet.
Tabii giden geri gelmiyor, ayrı bir konu. E, ama peşini bırakmayacağız. Elbet buna sebep verenler cezalarını çekecekler diye ümit ediyoruz. Adalete sığınıyoruz. Yani e, biz istiyoruz ki artık karar sonuçlansın tabii ki ve e, bunu sebep olan insanların da gerçekten e, hak ettikleri cezayı bulmalarını istiyoruz. Yani e, sonuç itibariyle artık giden geri gelmiyor. E, İnşallah e, çok iyi bir sonuç bekliyoruz. Neticeler, hakimimizin vereceği kararlar, bunlar çok önemli şeyler. İnşallah hepimiz adına, bütün yetmiş sekiz canın adına burada inşallah hayırlı bir sonuç almayı temenni ediyoruz.